Diş hekimliğindeki holistik yaklaşım konusunda biraz bilgi vereyim isterseniz. Holistik demek aslında bütünsel yaklaşmak demek. Yani sadece dişine bakmak değil ya da diş etine, ağzına bakmak değil. Tüm vücudu değerlendirmek gerekir. Bu klinik, Kadıköy, Suadiye'de bulunan bu klinik metal free bir klinik. Metal free klinik ne demek? Yani ağır metallerden sizi uzak tutan bir klinik. Yaptığımız dolgular, işte biyolojik dolgular, içinde biskimya dediğimiz e, toksik materyallerin olmadığı dolgular. Ya da kaplamalar yapılıyor, seramikler yapılıyor. Bunların arkasında, altyapılarında eskiden konstrüksiyon olarak biz metal kullanırdık. İçinde krom, kobalt gibi materyallerin olduğu e, ürünler kullanırdık. Bunları artık kullanmıyoruz. Onların toksitesini artık ispatlandığı için mümkün olduğunca uzak duruyoruz. Ya da kullanılan materyaller olarak baktığımızda eski amalgam dolgularınızın sökülmesinde de burada e, smart protokol dediğimiz bir protokolle e, bu dolgular sökülüyor. Çünkü onu sökerken de hem size hem bize zarar verebilir. Çünkü civa buharı açığa çıkıyor. Civada solunması özellikle çok tehlikeli bir ürün. O buharın oluşmasını engellemek için bir takım yöntemler var ki sosyal medya hesaplarımızda defaten bunları anlattık ve gösterdik. Halkı bilinçlendirmek adına bunu yaptık. Bir sosyal sorumluluk projesi gibi yaptık. Hatta çıkan materyallerin de düzgün bir şekilde e, Atom Enerjisi Kurumu'na teslim edilmesi gerekiyor. Çünkü o amalgam partiküllerinin de yine şebekeye katılmaması gerekiyor. Çünkü e, bu kanalizasyon yöntemiyle şebekeye katılabilir. Onun için de özel filtreler kullanıyoruz. E, hem çevreci bir açıdan yaklaşmaya çalışıyoruz işe, hem de hasta sağlığını ve kendi sağlığımızı korumamız gerekiyor. İşte holistik yaklaşımda içeriğinde metal olan ürünleri kullanmamaya çalışıyoruz. Özellikle romatolojik problemi olan, otoimmün hastalığı olan kişilerde e, mutlaka mutlaka metalsiz ürünleri tercih etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, hatta onu şöyle bir noktaya getirdik. E, implantta dahi şimdi artık titanyum yıllardır kullanıyoruz. Hiçbir sakıncası olmayan bir ürün olmasına rağmen otoimmün hastalarda özellikle e, tercih ettiğimiz ürün seramik implant. Bildiğiniz seramik için hiçbir metal parçacığı olmayan bir ürün, üzerine yapılacak olan kaplama da aynı şekilde. Yani hastayla e, metali temas ettirmemeye çalışıyoruz. Çünkü bazen şöyle şeyler olabiliyor. Yani işte dip balığı yemeyin, ağır metal var altında, işte içinde, bu size zarar verir. Ama bir tarafından bakıyorsunuz ağzında onlarca dolgu var, metalik dolgu var ya da metal kaplama var e, ya da her gün bir paket sigara içiyor. Bu ne kadar gerçekçi? İyi düşünmek lazım. O yüzden e, bazen trendlere değil, gerçekten hekimlere, e, tıbbi çalışmalara inanmak lazım. Bu klinikte bu çalışmalar konusunda, özellikle holistik yaklaşım konusunda ciddi çalışmalar yapan bir klinik. Bahsettiğimiz bu tüm e, tedavi yöntemlerle ilgili mutlaka hekiminize başvurun. Eğer hekiminizden destek alamazsanız holistik diş hekimi yaklaşımıyla e, bu tedavileri yapan hekimler bulmaya çalışın. Bunlar da sosyal medya hesaplarında ya da işte web sayfalarında, orada burada dijitalde çok rahatlıkla ulaşabileceğiniz çok sayıda Türkiye'de bu konuda uzman hekim olmaya başladı. E, mutlaka başvurmanızda fayda var.